Azir, dur deneyeyim. Shurima. <laughs> Aa, Caitlyn, silahın seni seviyor, duyuyorum. Camille, kusura bakma da kendin çalıp kendin oynuyorsun. Şarkıya hep zamanında giriyorsun Ekko. Dört dörtlük ölçün kusursuz ama bir o kadar yanlış. Ay ay, senin şarkına yetişemem ama bayıldım. Lux, müziğin gökkuşağı gibi duyuluyor. Vay Neeko, şarkıların rengarenk. Soyunu ben de özlüyorum Skarner. Onlardan bir parça söyleyeyim mi? Ah Sona, senin şarkın inanılmaz. Sana bir savaş şarkısı yazdım vay. Bayılacaksın. Wow, daha şimdi tanıştık ve çoktan ilham verdin bile. Tam bu ana ithafen bir şarkı yazmalıyım. İnsan hayranı hakkında kötü bir şey söyler mi hiç? Hadi eller havaya. Kavga edilecekse ederim ama şarkı söylesek? Hey, şarkını söyleyeyim mi? Bu ilk hater'ım oldu galiba. Bir iki üç, bir iki üç. Birlikte yapamayacağımız şey yok. Müzik susmasın. Gösteri bitmez. Hayranlarım. Hmm, daha fazlasını mı istiyorlar? Tabii ki istiyorlar. Daha kötü olabilirdi. Mesela sözleri unutabilirdim. Bir şarkı daha. Bundan çok iyi şarkı çıkacak. Coşturamadık. Belki de tonu değiştirmek lazım. Tamamdır Sera, sorun yok. Provaydı sadece. Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkür. Bu performansın da sonuna geldik. Tekrar görüşeceğiz. Bir dahaki sefere hepinizi sahneye bekliyorum. Nefes nefese kaldım ay. Isıya dayanıklı giyin. Çünkü yakıyorsun. Aa, seyircilerim yok oldu. Oraya geliyorum. Ritim tutmaya başlayın. Dikkat, koşturmadan. Sıradaki dörtlüye eşlik edecek var mı? Aman bu jübile konserin olmasın. Dinlediğin için sağ ol. Bir daha, bir daha. Kimse seni gerçekten susturamaz. Ben bile. <laughs> Şarkın kesin aklıma takılıp kalacak. Merhaba dünya. Ben Seraphine ve siz çok güzelsiniz. Bu kadar kavgaya değer mi hiç? Avaz avaz şarkı söylersem beni kesin dinlerler. Kendilerini bulsunlar diye söylüyorum. Sahnede işimi kolaylaştırıyor. Wow, bu sesler nasıl şahane. Hepsinin tonunu yakalayacağım.
Her şey bana şarkı söylüyor. Ben de cevap vermeliyim. Sahnedeyken kendimi bütün hissediyorum. Herkes öyle hissetsin diye uğraşıyorum. Herkes aynı şarkıyı söylüyor ama farkında değil. Hepimiz bir anlam arıyoruz. Bulduktan sonra bile. Hayat bulmak için ölümle aşık atıyoruz. Her gün yaşam mücadelesi veriyoruz. Tek tek hepimiz. Şehirlerinde şarkıları var. Mesela Zaun ve Piltover büyüleyici bir düet yapıyor. Töz kabuklar şehrimize ve geleceğimize can veriyor. Bana da ağıtları düşüyor. Sanki böyle kaybettiğim bir şey burnumda tütüyor. Bir gün bir şarkıda bulacağım. Kimi şarkı kafiyeyle başlar, kimi ritimle. Benim şarkım seyirciyle. Çok uzun süre kalabalığın sesinden kendimi duyamadım. Ben de kalabalığı bir parçam yaptım. Bir gün müzik duracak. Fırsat varken dans et. Diyaframdan nefes, diyaframdan nefes. Ay, nefes almak ne zormuş. Bütün şarkıları dinlesem bile bana yetmez ki. Piltover'da yeni fikir dediğin yedi eski fikrin karışımıdır derler. Benim şarkılarım da biraz öyle. Ruh hali melodi gibidir. Bazen iner, bazen çıkar, bazen de şaşırtır. Durmadan. Gümbür gümbür. Elleri göreyim. Hop. Müzik bazen can yakar. Dinle. A, acayip. Hep beraber. Kendini dinle. İşte vurucu bir ritim. Duyamıyorum. Aman aman. O ritmi yakala. Duyuyor musun? Başka sesleri duymak kendini duymaktan daha kolay. Dinlediğim her kalp biraz olsun yaralıydı. Beni şarkı sözlerimle karıştırma. Belki de dünya bana henüz hazır değil. Dert değil, beklerim. Kaosun ritmini bulmam lazım. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum. Bir şarkı saklıyor. Gördüm her şey. Tempo hüzünle düşmezse neşeyle yükselmez. Adımlar her ritme karışsın. <laughs> İstesem bile ritmi kaçıramam. Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes. Sahne korkusu mu? O neymiş? <laughs> Rüyalarımda bile şarkı söylüyorlar. Ay, umarım bunca müziğin içinde kaybolmam. Acaba kafamın dışında sesim nasıl duyuluyor? İçimden geldiği gibi. Ba ba ra bi ba. Herkes sesini duyurmak için savaşır, ben dinlemek için. Şarkılarını saklayamaz insan. Seni hep dinlemezler ama bu susmak için bir sebep değil. İyi bir şarkıdan iyisi yoktur. Müziğin gücüyle dimdik dur. Sesimdeki dünyalara kulak ver. Gösteriye gel ama mesajı kaçırma. Bu sahnede çok tökezlemiyorum ama düşünce daha çok acıtıyor. Sesime gel. Yansıma kendinin değilse sever insan. Mua! İyi izle. Bu sizin için. Işık üzerinde. Öptüm. Evet. Of of. Aynı anda. Korkma. Sahne senin. Şarkım sizindir. Sizde. Nefes kesiyorsunuz. Ve tempo. Güm. Tam burası. Otur aşağı ve dinle. Pür dikkat seyret. Yükselt. Dünya duysun bu sesi. Şimdi sen parla.